Böyle bir iş abi. Buyurun abi. Hemen ya Mustafa mı? Mustafa yabancı değil. Mustafa abim bekler. Şey, e, kulübe yap. En başta.
Bunları biz Türkiye'nin her tarafında geziyoruz. E, amacımız para kazanmak değil. Elbette ki para kazanmak, fakat bu tür tarihi ve kültürel malzemeleri gün yüzüne çıkartmak, tekrar ileri e, zamandaki arkadaşlara, torunlarımıza bırakmak için bunları tamamen topluyoruz. Çoğunluğunda hurdacıdan alıyoruz şu anda. İnsanlar değerini de bilmiyor veya gözden çıkarıyor. Bizler de gittiğimiz yerden, özellikle hurdacıda elimizi görüyorsunuz. Tamamen toz toprak içerisinde. Bu çapalarda bir tarafa gezmeye gittim. Orada gördüm ve aldım. Tamamen farklı farklı ürünler. Yani bizim kültürümüz olarak bizim Anadolu'da deniz olmamasına rağmen gerçekten çok güzel malzemeler buraya getirdik, sergiliyoruz. İsteyen arkadaşlarımıza bir şekilde hediye edeceğiz. Çok bulunmaz. Nadir bulunan malzemeler. Bu tamamen el dövme ürün. Yani onun şeylerini, resimlerini aldınız. Yani e, şu anda bile bunu düşünerek yapmak bile yani mühendislik isteyen bir olay. Bildiğimiz kadarıyla tekli küçük teknelerin çapalarından bu. Hani denize attıktan sonrasını biliyorsunuz yakalıyor işte. Şimdi yüz yirmi yüz otuz yıllık olan da var. Bu yani en şeyi yüz yirmi bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz otuzlar olması lazım.
Nasıl? Var.
Instagram'da gördüm de Ramazan'da.